Yardım istiyor galiba Urfalı.
Pek de genç be çavuşum. Kaldırsak ya onu oradan.
Ateş altındayız. Ali saçmalama. Hay Allah. Bir beyaz bayrağımız olsaydı.
Ya Urfalı, yanında yedek iç çamaşırı var mı?
He. Ne edeceksin lan benim yedek iç çamaşırını? Yoksa gavura mı giydireceksin?
Yok ondan değil, atlet lazım.
Dur bakayım. Al.
Bak şimdi çavuşum. Durun! Hey! Arkadaşınız yaralı! Durun!
Bak bak bak. Fark ettiler galiba, ateşi kestiler. Gördünüz mü? Durdular durdular.
Gördük çavuşum, koru beni çavuşum.
Ali bir dakika oğlum Ali.
Lan Ali nereye lan?
Gel lan kefere. Kalk. Kalk. Yürü. Yürü lan.
Dikkatli ol Ali. Urfalı.
He.
Bunlar Ali'ye bir şey yapmasınlar.
Ya benim atlet de gitti çavuşum ya.
Başlatma lan atletinden şimdi. Ali! Neredesin oğlum Ali?
Geldim çavuşum, geldim.
Oğlum, senin kafandaki sargı nerede?
Çavuşu, yavurun yarısını sardım çavuşum.
İyi de oğlum, senin yaran dururken neden gavurun yarasını sardın?
Yavru taşırken cebinden ailesinin ve annesinin fotoğrafı düştü çavuşum. Onun bir ailesi var çavuşum. Ben yetimhaneden geldim, kimsem yok. Varsın, sağ kalacaksa o kalsın dedim kendi kendime. Benim bir engelim yok ki çavuşum.
Olur mu be Ali? Bak, koca bir millet senin hem anan hem babandır oğlum. Öyle değil mi Urfalı?
He. Ulan Ali sen benim kardeşim değil misin?
Kardeşimsin tabii.
Lan bak savaş bitsin var ya seni Urfa'ya götüreceğim. Anam anandır, babam da babaydır ha. Seninle çiğ köfte yiyecekler.
Esna yiyeceğiz mi?
Yiyeceğiz. La Ali kardeş. Benim atlet ne oldu?